Günaydın ülkeler. Ülkeler. Efendim hocam. Hocam arka sıradakiler kavgaya başladı. Bakın isterseniz. O sırada arka sırada. Gel lan buraya. Aa! Ponunu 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 ponunu. Aa, ben kazandım. Ne oluyor lan? Diğer sınıflardan dır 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 şikayet be. Susun be. Aha. Müdür bey, müdür bey bunlar yaptı. Arka sıradakiler. Şimdi yettim lan. Al lan bunu sana al. Geliyorum lan. Müdürüm ya Allah. Allah şakalaşalım. Evet, teneffüs vaktinde. Fıt, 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 fıt. Dur bakalım. Ne oluyor ya Rusya? Bir lira ver. Ne 1 lirası? 1 lira ver dedim sana. Vermiyorum lan. Al o zaman çat. Rusya. Sen laftan anlamıyor musun? <gasps> Kaç kere bir dilencilik yapıp duruyorsun lan. Adam mı koparıyorsun? Hocam kusura bakmayın, ne yapalım işte. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Sabır et ya Rab. Rusya çık git. Çık git. Hocam bunu doğru düzgün konuş. Çık git lan. Evet, sözlü yapacağım. Hayır. Yes, yine ben ağlayacağım bunu. Göreceğiz. Göreceğiz. Müdürüm gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Şimdi ben kopyayı kim çekecek? Evet, bütün sınav sonrası. Ülkeler gelin. Sovyetler Birliği. 0 git evladım. Nazi Almanya'sı 0 git. 99 git. Almanya arkadaşınıza örnek alın 100. Evet, okulun ilk günü bitmiştir hocam. Görüşürüz. Görüşürüz müdür bey. Arkadaşlar, bu serinin devamı için çok like atın. Gelecek video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.